Evet efendim, sıradaki konumuz onkoloji. Konuğumuz ise tıbbi onkoloji uzmanı Doçent Doktor Özlem Ercelep. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, özellikle onkoloji kanser olduğunu belirtmek istedim çünkü e, sağlık dünyasında e, her tedavinin e, ayrı bir önemi var, ayrı bir gerekliliği, ayrı bir yeri var. Ancak kanser tedavisi dediğiniz zaman akan sular duruyor ve tüm tedavi parametrelerin, tüm tedavi e, alternatiflerin önünde hayati öneme haiz oluyor olmasıyla farklı bir önem ve farklı bir dikkatle e, inceleniyor. Hocam, e, kanserlerin sebepleri nelerdir?
Ee, sebeplerine girmeden e, bir kanserin tanımını yapayım isterseniz. E, kanser vücudumuzdaki bazı hücrelerin kontrolsüz bir şekilde çoğalması, anormal damarlanması, ölümden kaçması, ölümsüzleşmesiyle karakterize oldukça kompleks bir hastalık. E, nedenleri de birçok faktörün bir arada olmasıyla aslında ilişkili. Tek bir sebebi bağlayamayız. Genetik yatkınlık herhalde en önemli faktör. Bunun dışında ileri yaş, kişisel faktörler, sigara, alkol kullanımı, obezite. Obezite özellikle menopoz sonrası kadınlarda östrojen sentezini arttırdığı için meme kanseri, kolon kanseri, endometrium kanseri sıklığını oldukça fazla arttırıyor. Bunun dışında bazı enfeksiyonlar, H P V virüsü rahim ağzı kanseri yapabiliyor. Kronik hepatit B ve C enfeksiyonları karaciğer kanserine sebep olabiliyor. Çevresel faktörler, sanayileşme, asbest, benzen, beslenme faktörleri, hazır gıdaların tüketimi, sudaki, topraktaki, havadaki kimyasallar, birçok sebep var. Ve bu sebeplerin birçok, birçoğunun bir arada olmasıyla karakterize. Tek bir sebebi bağlayamayız tabii.
E, sağlık yayıncılığının en önemli e, kontak noktalarından birisi siz değerli hocalarımızla halkımız arasında köprü oluşturmak ve bu konuda doğru bilinen yanlışları veya halk arasında fısıltı gazetesi diye bildiğimiz e, konuları uzmanının dilinden e, yanıt bulmak e, derdindeyiz. Hocam, e, son zamanlarda kanserde bir artış olduğuna dair bir e, done var mı elimizde? Ve varsa bunun sebepleri neler?
Kanser sıklığı tüm dünyada, ülkemizde de arttı. Bunun herhalde en önemli sebebi yaşlı nüfus arttı. Tüm dünyada yaşlı nüfus arttı. Tarama ve tanı yöntemlerine ulaşmak dünyanın birçok bölgesinde arttı. Dolayısıyla belki önceden tanı konamayan hastalar şu an tanı alıyor.
Hı, yani vardı ama biz bilmiyorduk.
Biz bilmiyorduk. Bunun dışında obezite çok arttı dünyanın birçok ülkesinde. Örneğin ülkemizde obezite de Avrupa birincisiyiz. Yani Yetişkin hastaların, yetişkin nüfusun yüzde altmışı obez. E, bu da e, kanser açısından önemli bir risk. Tabii sanayileşme arttı. Sigara, alkol hala e, dünyanın birçok bölgesinde ciddi sıkıntı. Kadınlarda sigara kullanımı yine ülkemizde arttı. E, birçok faktöre bağlı kanser sıklığı maalesef artmış durumda ama e, moralimizi bozmayalım. Bazı kanserlerde mortalite dediğimiz ölüm oranında azalma var. E, bu da hem erken tanı hem de tedavilerdeki gelişmelere bağlı.
Türk hekimlerinin de bu konudaki başarısını yadsıyamayız. Peki hocam, Türkiye'de e, en sık görülen kanser nedir?
Hem Türkiye'de hem dünyada kadınlarda en sık görülen kanser meme kanseri.
Hangisidir?
İkinci sıklıkla tiroid kanseri, akciğer kanseri ve kolon kanseri geliyor. Erkeklerde en sık akciğer kanseri birinci sırada, ikinci sırada prostat, sonrasında mesane ve kolon kanseri gelmekte.
Genel manada kanser tedavisinden bahsetmek istiyoruz. Hı hı. Kanser tedavisi e, ilk duyulduğu andan itibaren insanların tüylerinin diken diken olduğu, acaba tedavi olabilir mi, olabiliyor mu, ne kadarlık ömrüm kaldı diye giden e, yine Fısıltı gazetesiyle her hastalığa tıp insanlarının hı. değil de e, sokaktaki insanın teşhis koyduğu, ömür biçtiği durumlar var. E, kanser tedavilerinden bahseder misiniz bize?
Tabii kanserin tedavisi için e, evresi, yerleşim yeri, tümörün tipi, yani bunların hepsine bakmak gerekiyor. Hastanın performansı, genel durumu, hangi tedaviye uygun, bunlara göre karar veriliyor ama genel itibariyle eğer ki erken evrede ise cerrahi birçok kanserde esas tedavi, ana tedavi. Cerrahi dediğimiz erken evrede tümörün ve çevresindeki sağlam dokunun bir kısmının çıkarılması, bazen çevresindeki lenf nodlarının çıkarılmasıyla kür sağlanan bir tedavi. Bazen erken evrede de olsa radyoterapi ve kemoterapi ihtiyacı olabiliyor risk faktörlerine göre. Ama bunun dışında erken evrelerde cerrahi ana tedavi. Bunun dışında az önce de bahsettiğim radyoterapi dediğimiz yüksek doz radyasyon tedavisi. Bu tümör yatağına veya tümörün üzerine verilerek tümör hücresinin işte bölünmesi, büyümesi yavaşlatılıyor. Bunun dışında ilaçlı tedavilerimiz var. Kemoterapiler, kimyasal ilaçlar, akıllı ilaçlar, hedefli tedaviler dediğimiz immünoterapiler ve de hormon tedavileri var. Özellikle meme kanserinde ve prostat kanserinde işte östrojeni, testosteronu baskılamaya yönelik tedavilerimiz var.
Şimdi tarama tedavi, tarama testlerine gelmek istiyoruz. Yani kanserden e, te, erken teşhisle kurtulabilmek mümkün. Hı hı. E, bunun için e, tarama testleri yaptırmalıyız. Hı hı. Kimler yaptırmalıdır? E, tarama testi dosyasını açalım istiyorum hocam.
Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği, Türkiye'de de yapılan, önerilen üç kanser türünde tarama yapılıyor. Kolon kanseri için elli ila yetmiş yaş arasında on yılda bir kolonoskopi, iki yılda bir gaytada gizli kan testi öneriliyor. Rahim ağzı kanseri için otuz ila altmış beş yaş arasında beş yılda bir H P V D N A ve simir testinin beraber yapılması. Yine meme kanseri taraması açısından da kırk yaş, kırk ile yetmiş yaş arasında iki yılda bir mamografi, yılda bir meme muayenesi öneriliyor.
Akıllı ilaç e, tedavisi, yani kemoterapi, radyoterapi belki de e, kulak dolgunluğu açısından e, karşılaştığımız, duyduğumuz tedavi başlıkları ama akıllı ilaçlarla yapılan tedavi, bunu biraz açalım mı hocam?
İlaçlar. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ne demek? E, akıllı ilaç dediğimiz e, aslında tümör hücresi kontrolsüz çoğalabilmek için bir takım mekanizmalar geliştirmiş durumda. E, örneğin büyüme faktörlerinin salınımını arttırıyor. Hücre üzerindeki bazı reseptörlerin miktarını arttırıyor. E, hücre içinde bazı sinyal ileti yolaklarında mutasyonlara sebep oluyor. E, hedefli tedaviler, akıllı ilaçlar dediğimiz işte bu moleküler değişikliklerin tespit edilirse onlara yönelik geliştirilen tedaviler, kişiselleştirilmiş tedaviler de diyoruz biz buna. Evet, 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 evet.
Kişiselleştirilmiş, kişiye özel planlanılarak yapılan tedaviler. E, immünoterapi, immünoterapi ne demek hocam?
Vücudumuza bir yabancı hücre veya işte mikrop girdiğinde veya bir hücremiz e, anormal bir büyüme gösterdiğinde immün sistemimiz onu tanıyor ve yok ediyor. Ancak kanser hücresi, az önce de mekanizmadan bahsettiğim gibi kanser hücresi immün, terapi, e, immün hücrelerden de kaça, kaç, kaçabiliyor. E, bir takım e, değişiklikler yaparak e, immün hücreden e, tanınmaz hale geliyor. Yani vücudumuzdaki immün hücreler kanser hücresini tanıyamıyor. İmmünoterapi dediğimizde e, immün sistemimizin kanser hücresini tanıması ve onu yok etmesine yönelik geliştirilen tedaviler.
E, peki immünoterapi hangi kanserlerin tedavisinde tercih ediyoruz?
E, her kanserde uygulanmıyor, onu en başta söyleyeyim. E, ama e, son yıllarda en fazla çalışma diyeyim onkoloji e, alanında bu hedefli ilaçlar ve immünoterapilerle ilgili yapılıyor. Genel olarak ileri evre kanserlerde kullanılıyor. E, ama bunun dışında erken evrede de istisnai durumlar var. Akciğer kanserinde, meme kanserinin bazı alt gruplarında e, gibi. E, burada bir takım testlere bakıyoruz. P D L bir dediğimiz bir belirtece bakıyoruz. Tümör mutasyon yükü dediğimiz e, tümördeki birim başına düşen mutasyon sayısı belli bir miktarın üzerindeyse veya M S I high dediğimiz e, bir D N A onarımında kayıp varsa e, bu hasta grubuna genellik olarak immünoterapi öneriyoruz. Ama bunların dışında bu belirteçlerden bağımsız olarak örneğin böbrek kanserinde, karaciğer kanserinde, mesane kanserinde belirteçlerden bağımsız olarak da verebiliyoruz immünoterapiyi.
Hocam çok teşekkür ederiz bize. E, kanserlerle ilgili e, doğru bilinen yanlışları, kanser tedavisinde geldiğimiz noktaları, özellikle akıllı ilaç ve immünoterapi noktasındaki e, yüz güldürücü sonuçları e, hep birlikte gündeme taşıdık. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.